Göz arası gibi sen her zaman benimdin. Kaybolan bir rüzgarda sen her zaman yenildin. Sen benim gözümde bir küçük yaşta gelindin. Yaşam tarzı denen bu hayatta sevildin. Bu tarz benimdir, kimseye ait değildir. Kimin diye sorarsan da bu her zaman benimdir. Kendime ait sözlerimi başkasına verendir. Mahcup etmek istemem ama bu rap sözü benimdir. Sahtekarlık diz boyu, hikayelerin içinde. Artık bu yolun sonu, macizane fikirde. Hayat okulu denen sapıklığın içinde. Bana masal gibi geliyor uydurduğun hikaye. İster misin sen beni, beni izlerden sevince? Güler misin sen bana, seni seviyorum deyince? Acınacak halime, gülünecek haine. Yavaş yavaş bakıyorum, acınacak zalime. Sen benim değerimi bil, kimse alamaz haline. Sahtekarlık diz boyu, hikayelerin içinde. Artık bu yolun sonu, macizane fikirde. Hayat okulu denen sapıklığın içinde. Bana masal gibi geliyor uydurduğun hikaye. Güler misin sen bana, seni seviyorum deyince? Sen benim değerimi bil, kimse alamaz haline.